Arkadaşlar bir saniye, bir saniye. Dünya Kadınlar Günü'nde böyle güzel bir eseri bayanlarımıza hediye ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah çok güzel günlerde kullanırız. Çok istifade ederiz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar. Başkan Bey yakına mı geldi? Gel oğlum. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, öncelikle böyle güzel bir tesis ilçemize, ilçemizdeki vatandaşlarımıza, özellikle de bayan arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, bu projemiz Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü tarafından finanse edildi. Yaklaşık üç yüz kırk dokuz bin lira e, değerde bir projedir. E, yalnız bu miktarın tamamını harcamadık. yüz on iki bin lira gibi bir e, parayla bu tesisimizi bu hale getirdik. E, toplum merkezimiz, aile destek merkezimizde arkadaşlar Ebru resim kursu, bayanlara yönelik K P S S kursu, yine bayan öğrencilerimize yönelik üniversite hazırlık kursu, Kur'an-ı Kerim kursu, İlmihal kursu, e, evlilik hazırlığı yapan bayan arkadaşlarımıza çeyiz hazırlama kursu. E, bu projenin diğer projelerinden farkı arkadaşlar şu: bir bayan arkadaşımız e, çeyiz hazırlama kursuna geliyorsa tüm çeyizlik ürünler kaymakamlığımız tarafından hediye ediliyor. Yani yazma hazırlıyorsa yazmayı hediye veriyoruz. Etrafındaki işte iğne oyası yapılacaksa ipliğini, iğnesini, oyasını hediye ediyoruz. İşte bir yatak örtüsü takımı yapılacaksa bunun kumaşıdır, ipliğidir, e, dantelidir. Bunların tamamı kaymakamlığımızca hediye ediliyor. Bir seccade yapıla, yapacaksa seccade ve seccadeye bağlı danteller ve buna bağlı iplikler hediye ediliyor. Ee, yine mesela Ebru kursumuz var. Ee, şimdi biz otuz öğrenci kurslar açıyoruz. Yine diğer projelerden farklı olarak gitarı yine bayan arkadaşlarımıza hediye edeceğiz. Bağlamayı hediye edeceğiz. Neyimizi hediye edeceğiz. İnşallah şimdi bugüne kadar da buna benzer kurslar açılmış ama e, şimdi öğrencilerimiz gitar çalmayı öğreniyor ama maddi durumu zayıf olduklarından dolayı belki babaları gitar almıyor. Belki e, ayıp sanıyor. Ama biz burada e, kurs verdiğimiz bütün materyallerimizi de öğrencilerimize hediye edeceğiz. Arkadaşlar bu toplum merkezi, aile toplum merkezimiz iki kısımdan oluşuyor.
Bu yan tarafta bura genel salon. Burada genel kurslar ve işte sinema gösterileri olsun, e, kitap okuma programları olsun. Bunlar yapılacak. E, bu, bunun eğitimini almış iki tane de öğretmenimiz var. E, çocuğu kreşe veriyoruz. Çocuk, bu katta, bu binada çocuğu kreşe koyuyoruz. Çocuk kreşte eğitimini alıyor. Anne de burada e, kendi eğitimini alıyor. Böyle de güzel bir uygulama başlattık. Bütün bayan arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Merkezi açtınız. Bu, bu aile destek merkezini kadınlarımıza tahsis ettik. Biz tabii burada bir pozitif ayrımcılık yaptık. İlk olması hasabıyla. E, bu binamızı bayan arkadaşlarımıza tahsis ettik çocuklarıyla beraber. İnşallah e, şu anda projesini de çizdirdim. E, ilçe merkezindeki merkez camimizin yanında e, eski kaymakamlık ve maliye lojmanı olarak kullanılmış boş bir binamız var. E, harabe şeklinde. Hem ilçenin görüntüsü açısından da hoş durmuyordu. Ee, İçişleri Bakanlığı'ndan beş yüz bin lira gibi bir e, kaynak aktarımı kaymakamlığımıza sağlandı. E, o binayı yıkacağız arkadaşlar. Yerine üç katlı, e, üst katı da kafeterya olacak şekilde, altı taziye evi olacak, iki katlı bu tarz derslikler ve toplum merkezi olacak şekilde e, bir projemiz var. İnşallah bir, bir buçuk ay sonra ihalesine çıkıyoruz. Tüm izinlerimizi aldık e, İçişleri Bakanlığı'ndan ve İl Özel İdaresi'nden. Projemiz de onaylandı. E, ihalesine çıkma işi kaldı. Yaklaşık beş yüz bin lira gibi bir şeyle de bunu e, tamamlayacağız. Üç katlı olacak. Dediğim gibi ilçemizde herhangi bir taziye evi yok arkadaşlar. E, genel itibariyle vatandaşlarımız taziyelerini e, biliyorsunuz e, camilerimizde yapıyor. Ama camilerimizde de işte namaz vakti geliyor e, veya e, çay veya yemek sunma imkanı olmuyor biliyorsunuz. E, bu taziyemizde arkadaşlar yaklaşık iki yüz altmış, iki yüz altmış metrekare taziye evi olacak. Bunun yanında banyosu, tuvaleti e, ve e, mutfağı olacak. Yemek salonu ayrı olacak. Üst katta e, oturma, sohbet etme yerleri ayrı bulunacak. Yine bir üst katında e, bu tarz erkek öğrencilerimize ve işte sistem dışında kalmış, risk altındaki çocuklarımıza, işte okuyamamış gençlerimize, maddi imkansızlıktan dolayı işte dershaneye gidememiş erkek lise son sınıf öğrencilerimize de üniversite hazırlık kursu vereceğiz. İşte değişik e, bazen sinema gösterimiz olacak inşallah orada. E, hep beraber e, bu şekilde açarız arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Haberim. Bak sen, sen onu söyledin. Burada değil ama herkesin Bu adamda sıkıntı var. Bende değil.
Üniversite hazırlık kurslarımız burada veriliyor. Ee, onun dışında e, Kur'an-ı Kerim ve İlmihal kurslarımız da bu sınıfımızda verilecek. Yanında başka bir sınıfımız, yani şey olarak e, kalite olarak da o noktada da bir şeyimiz yok. İnşallah bu katın üstünde şu anda e, rağbet olacağı, eğleneceği, gün düzenleyeceği, kapıyı kapatıp müziği açacağı, açıp kendi aralarında eğlenebileceği bir mekan oluşturalım. Bu mekanı da oluşturduğumuzda işte kitap okusunlar kendi aralarında, örgü örsünler, işte e, biçki nakış yapsınlar. otuz dokuz öğrencimiz var. Şu anda gelmemişler birçoğu. E, dediğim gibi arkadaşlar, yani çocuğu kursa gelemiyorum e, bahanesini de ortadan kaldırdık inşallah. Burada dediğim gibi pastadır, börektir, çocuklarımıza da ikramımız da olacak. E, çocuk bir e, bayan arkadaşımız buraya geldiğinde, sabah dokuzda geldiğinde eğer eşi çalışıyorsa akşam dörde kadar burada kalma, işte burada barınma, işte e,
Merhaba, sağ ol, teşekkür ederim, hoş geldiniz. Allah geçmek kendinize iyi bakın.